Patlayan kaplan şutu.
Maç Toho'nun vuruşuyla yeniden başlıyor. Sawada topu Hyuga'ya paslıyor.
Hyuga'yı boş bırakmayın. Tamam.
Nankatsu oyuncuları Hyuga'yı yakından izliyor. Hyuga Koike'ye pas veriyor. Kisugi'den kayarak müdahale geliyor. Bu defa Nankatsu hücumu başladı. Takım Tsubasa ile birlikte Toho yarı sahasına doğru koşuyor.
Yakala!
Nankatsu'dan hızlı paslaşmalar. Top yine Tsubasa'da. Tsubasa sakat olduğundan aşırtma şutunu çok fazla kullanamaz. Şu ana kadar iki kez denedi ve bu gerçekten vücudunu zorlayan bir şut. Acaba üçüncü mü geliyor? Ama bu defa Toho sert savunma yapıyor.
Bunu daha fazla denemene izin vermeyeceğiz.
Devam edin. Tsubasa bile bu durumda şut çekemez.
Buradan özel şutumu çekmem imkansız. Bu yüzden zorlamanın anlamı yok.
Tsubasa aşırtma şutunu kullanmıyor. Pas veriyor. Kale önüne doğru koşmaya başladı. Toho takımı şaşkın bir halde. Taki ile çok güzel bir ikili oyun sergiliyorlar.
Yakala!
Taki topu havalandırıyor. Bu topa yetişmesi çok zor.
Güzel.
Tsubasa yine de kaleye doğru koşuyor.
Pekala.
Kaleci Wakashimazu da ileri çıktı.
Tsubasa!
Tsubasa olanca gücüyle sıçrıyor. Wakashimazu da sıçradı.
Wakashimazu.
Çok tehlikeli hareketler.
Tsubasa.
Tsubasa!
Şimdi ikisi de hızla yere düşüyor. Çok tehlikeli bir düşüştü.
Tsubasa.
Wakashimazu.
Tsubasa bu fırsatı yakalamak için kendini tehlikeye attı. Şimdi şut çekme fırsatım var ve Wakashimazu yerde yatıyor. Bunu Nankatsu için başarmalıyım.
Hayır, onu durdurmalıyım.
Nankatsu'dan Kisugi'nin karşısında Kawabe var. Kisugi yine de kayarak topu kaleye gönderiyor.
Çok güzel Kisugi, aferin.
Şu an kale bomboş ve gol olacak. Hayır, çıkardılar.
Olamaz.
Takeshi!
Toho'dan Sawada son anda yaptığı müdahaleyle Kisugi'nin şutunu çıkarıyor. Toho mücadeleden asla vazgeçmiyor. Bu arada acaba Tsubasa ve Wakashimazu ne durumda? Umarım ciddi bir sakatlıkları yoktur. Çünkü yere çok sert bir biçimde düştüler.
İyi misin Tsubasa?
Tsubasa!
Olamaz Tsubasa. Artık daha fazla yaralanmana dayanamam Tsubasa.
Tsubasa.
Tsubasa?
İyiyim. Ben iyiyim arkadaşlar, merak etmeyin.
Peki o zaman neden omzunu tutuyorsun Tsubasa, söyler misin?
Yok bir şey, iyiyim ben.
Emin misin?
Tsubasa'nın durumu kötü görünüyor. Bu maça zaten sağ bacağı ve omzunda sakatlıklarla başlamıştı. Umarım buna yeni sakatlıklar eklenmez. Çünkü onu daha zor bir mücadele bekliyor.
Tsubasa, neden kendini bu şekilde zorluyorsun? Sakatlıklarını düşünmeli ve Hyuga ile birebir mücadeleye girmemelisin.
Evet, bu çok doğru. Adam adama mücadeleden kaçınmalısın. Ama orada kaleci Wakashimazu ile birebir mücadeleye girdin Tsubasa.
Taki'nin pası yüzünden.
Ne?
Durum gayet basit. Tsubasa Taki'den gelen pası gole çevirmek istedi. Ama o durumda yapamazdı ve sakat olmasına rağmen fırsatı değerlendirmeye çalıştı. O takımı için her şeyi yapar.
Tsubasa!
Tsubasa. Tsubasa.
Ishizaki, iyiyim dedim ya, merak etmeyin. Gerçekten iyiyim arkadaşlar. Maçın kalan kısmında elimizden geleni yapalım yeter.
Tsubasa.
Sen iyi misin Wakashimazu? Çok sert bir çarpışmaydı.
Evet, alnın kanıyor Wakashimazu.
Sadece kramponlar yüzünden küçük bir sıyrık. O kadar da önemli değil arkadaşlar.
Hey, iyi misin? Kendine dikkat etmelisin Wakashimazu. Bu şekilde riske girmen doğru değil. Sen bizim tek kalecimizsin. Bunu sakın unutma.
Biliyorum. Tsubasa'nın aşırtma şutuyla neden olduğu yara bu çarpışmadan daha acı vericiydi. Buna bir çözüm bulmak zorundayım. Bir şeyler yapmalıyım.
Wakashimazu, söyler misin? Yine mi futbol oynayacaksın?
Evet, sonra görüşürüz. Hoşça kal.
Ha?
4 sene önce bir trafik kazasında Wakashimazu'nun omzu çıkmış, bacağı kırılmıştı. Ve bu yüzden bir süre hastanede yatmıştı. Şu ana kadar bir sorunu yoktu ama tamamen iyileşmemiş olabilir.
Maç Nankatsu'nun köşe vuruşuyla yeniden başlayacak. Köşe vuruşunu Nankatsu'dan Taki kullanacak. Nankatsu için hala bir şans var.
Hadi oyuna devam Nankatsu, hadi!
Sıkı savunma Toho!
Kale önünde Izawa, uzun boylu Nagano, Takasugi ve Ishizaki var. Bu oyuncuların hepsi takımları adına gol kaydetmek için sabırsızlıkla bekliyorlar.
Pekala, elimizden geleni yapacağız.
Tsubasa'nın sakatlığı benim yüzümden daha da kötü bir hale geldi. Ne olursa olsun bir gol atmalıyız. Tsubasa için.
Bakalım Nankatsu nasıl bir hücum düzenleyecek? Taki topu havalandırıyor.
Hadi!
Koşun arkadaşlar!
Bu maçı çevirebiliriz.
Nankatsu'nun 4 oyuncusu da topa koşuyor. Wakashimazu da ileri çıkıyor.
Bu topu yakalamak zorundayım. Ah, olamaz.
Kaleci Wakashimazu topu yumrukluyor. Topa en önde yetişen isim kaleci Wakashimazu oldu. Nankatsu'nun 4 oyuncusu önünde topu yumrukladı.
Hayır, olamaz. Ha?
Ishizaki!
Neden hep ben, neden?
Wakashimazu çok zor durumda.
Bu onun yakalayabileceği bir toptu.
Ama kalecinin yumrukladığı top Nankatsu forveti Tsubasa'nın önüne düşüyor. Şu an Tsubasa'yı tutan hiç kimse yok. Bu Tsubasa için harika bir fırsat. Oradan aşırtma şutunu kullanabilir.
Olamaz.
Tsubasa artık şut çekebilecek durumda ve kaleci Wakashimazu henüz toparlanamadı.
Kalkmak zorundayım.
Tsubasa uzaktan aşırtma şutunu kullanıyor.
Harika! Aşırtma şutu!
Sonunda maçı çevireceğiz.
Top çok tehlikeli bir biçimde kaleye doğru gidiyor. Hayır. Bu defa çok havalandı ve kale üstünden dışarı çıkacak gibi görünüyor. Tsubasa bu defa ıskaladı.
Ne?
Aşırtma şutumu ıskaladım. Olamaz.
Tsubasa.
Ah Tsubasa. Hadi Tsubasa.
Tsubasa.
Acaba Tsubasa bu defa da sakatlığından ötürü mü ıskaladı? Maçın 15. dakikasındayız ve Tsubasa aşırtma şutuyla hala bir gol bulamadı.
Ucuz kurtuldum.
Wakashimazu. Neden benden kaçıyorsun Wakashimazu?
Wakashimazu.
Neyin var kardeşim?
Üzgünüm arkadaşlar. Görünüşe bakılırsa eski sakatlıklarım hala geçmemiş.
Ne?
Wakashimazu.
Ama merak etmeyin. Çok fazla ağrım yok arkadaşlar. Sonuna kadar oynayabilirim. Toho kalesini sadece sağ kolumla bile maçın sonuna kadar koruyabilirim. Bana inanın. Bu yüzden endişelenmeyin. Bana güvenebilirsiniz arkadaşlar.
Wakashimazu.
Wakashimazu.
Wakashimazu'nun ufak bir ağrısı olsaydı kaleyi bu şekilde boş bırakmazdı. Acısı söylediğinden daha fazla olmalı. Pekala arkadaşlar.
Ha?
Ama kaptan...
Bu durumda Wakashimazu için yapabileceğimiz tek bir şey var. Hiç durmadan saldıracağız. Şu andan itibaren birbiri ardına hücumlar düzenleyeceğiz.
Tamam kaptan, tamam.
Kaptan.
Nankatsu henüz Wakashimazu'nun sakatlığını fark etmedi. Bir an önce gol atmak zorundasın Kojiro.
Ve maç Toho'nun kale vuruşuyla yeniden başlıyor.
Pekala.
Toho bu defa hızlı bir hücum başlattı.
Şu ana kadar Hyuga olmadan kazandık. Çünkü kalede Wakashimazu vardı.
Wakashimazu kalede çok güçlü ve hiç gol yemediği için korkmadan hücum yapabiliyordu.
Şimdi ona yardım etme sırası bizde.
Wakashimazu'nun zorlanmaması için birbiri ardına hücumlar yapacağız.
Geliyoruz Nankatsu. Ne olursa olsun gol atacağız.
Neden aniden bu kadar istekli oynamaya başladılar? Neler oluyor böyle?
Hadi arkadaşlar.
Ne yapıyorsun Nankatsu?
Hey, dikkatli olun.
Toho çok hızlı geliyor. Nankatsu için büyük tehlike.
Sorimachi. Olamaz.
Tsubasa bu saldırıyı pası keserek savuşturuyor. Şimdi Nankatsu hücumu. Nankatsu savunma yerleşmeden rakip sahaya geçerse beklenmedik bir gol gelebilir.
Aşırtma şutunu ıskalamış olabilirim ama futbolda tek bildiğim şey şut çekmek değil. Toho, size yenilmeyeceğim.
Tsubasa hala mücadele ediyor. Arkadaşlar, Tsubasa'yı takip edin. Hadi, hadi.
Tamam. Tamam.
Tsubasa hızla rakip sahaya doğru koşuyor. Ama Toho'nun kaptanı Kojiro Hyuga ileride onu bekliyor. Yine kaptanlar arasında bir mücadele yaşanacak.
Hadi bakalım Hyuga.
Gel Tsubasa. Artık istediğin gibi oynayamazsın. Bu defa beni geçmek zorundasın.
Tsubasa.
Hyuga!
Tsubasa daha önce Hyuga ile karşılaşmaktan kaçınmıştı. Acaba bu defa ne yapacak? Tsubasa doğruca üstüne gidiyor.
Tsubasa, bu defa benimle yüzleşecek misin? Eğer bunu yaparsan sana acımayacağım. Sakatlığın yinelese bile umrumda olmaz. Umrumda olmaz.
Şu anda Hyuga ile mücadele edecek durumda değilim. Başka bir şey denemek zorundayım.
Tsubasa!
Tsubasa topu topuyla havalandırıp Hyuga'nın üstünden aşırtıyor. Hyuga şaşkın durumda. Tsubasa bu defa güçle değil teknikle savaşıyor.
İşte bu.
Bu Tsubasa'nın ilk defa ilkokuldayken kullanmaya başladığı bir teknikti. Bunu ona Roberto öğretmişti.
Ve Tsubasa Hyuga'nın şaşkınlığından faydalanıp ondan sıyrılıyor.
Bu defa da kaçıyorsun demek. Öyle olsun Tsubasa. Ama Kojiro Hyuga'dan öyle kolay kurtulamazsın. Al bakalım.
Hyuga zıplayarak üstünden geçen topa müdahale ediyor. Ve topu doğruca Nankatsu kalesine gönderiyor.
Kojiro!
Evet, işte böyle.
Hyuga!
Toho oyuncuları Nankatsu kalesine doğru koşuyor.
Güzel. Kaptanın bu pasını mutlaka gole dönüştürmek zorundayız.
Kaleci Morizaki ileri çıkıyor ama Sorimachi topa daha yakın ve kafayla vuruş yapıyor. Morizaki tepki vermekte gecikti. Topa yetişemiyor.
Olamaz.
Güzel. Sorimachi.
Gol olsun.
Top kale direğine çarpıyor.
Ne?
Topu uzaklaştırın.
Takasugi topu uzaklaştırıyor.
Güzel müdahale.
Top hala hareketli.
Ha?
Tsubasa ve Hyuga topun peşinde. Bu hücum henüz bitmedi.
Hadi topu biz kontrol etmeliyiz.
Tamam.
Arkadaşlar acele edin. Topu hemen bana gönderin.
Kaptan.
Hyuga Tsubasa ile adam adama mücadele etmek istiyor.
Takım arkadaşlarıyla daha güçlü olabilecekken adam adama mücadeleye giriyor. Kojiro Hyuga'yı özel kılan şey de bu işte. Kaplan Hyuga Kojiro'nun cesareti. O çok iyi bir futbolcu.
Kaptan, topu sana göndereceğiz.
Şu ana kadar seninle mücadele etmek için çok bekledim Tsubasa. Ne olursa olsun seninle hesaplaşacağım.
Toho'yla yaptığımız maçta Hyuga'dan ne kadar kaçabilirim? Nankatsu'nun zafere ulaşması için Hyuga'yı yenmem gerekiyor.
Tsubasa savaşmayı kabul ediyor. Birlikte sürüyorlar. İkili mücadeleyi Hyuga kazanıyor.
Tsubasa!
Ve kaleye doğru koşuyor.
Çok güzel kaptan.
Şimdi de Toho saldırısı başladı. Bu defa Hyuga tek başına koşuyor.
Hayır. Bundan daha iyisini yapabilirdim. Ah!
Kojiro Tsubasa'nın sakatlığını çok iyi biliyor. Ama bu sefer Misugi'ye yaptığı gibi merhamet göstermiyor. Hyuga gerçek bir kaplana dönüştü.
Yenilmeyeceğim Tsubasa. Artık beni hiç kimse yenemez. Karşımda duramazlar. Arkadaşlarımı yalnız bırakıp Okinawa'ya gitme nedenim de buydu. Orada çalışmak ve buna hazırlanmak için. Bugüne kadar amaçladığım tek şey buydu. Arkadaşlarımla birlikte takımımı zafere taşımak. Ve eğer burada yenilirsem bunların hiçbir manası kalmayacak.
Nankatsu savunması Hyuga'nın üstüne gidiyor.
Nankatsu'nun tek oyuncusu Tsubasa değil Hyuga.
Kisugi'den kayarak müdahale geliyor. Hyuga bundan sıyrılabilecek mi?
Aha, bu Tsugito'nun Nankatsu maçında kullandığı teknik.
Ama bir farkımız var ki ben bunu iri cüssemle yapıyordum.
Buna inanamıyorum. Hyuga ile birebir mücadeleye girdi.
Evet, Hyuga Kojiro'nun bacakları gerçekten çok güçlü.
Hayır.
Hayır, onu durdurmak zorundayız.
Nankatsu savunması hep birlikte Hyuga'nın üstüne gidiyor.
Hadi gelin. Bakalım beni durdurabilecek misiniz? Hep birlikte gelin. Kaplan şutu!
Hyuga Nankatsu savunmasından korkmuyor ve şut çekiyor.